Sonra bir bak hele Bu ne ya? Bak sonra görüşürüz sizi öpüyorum evet. kendinize iyi bakın He video mu? He Tamam bakıyorum bir açıyorum ekrana veriyorum He ver bakayım hadi bir ver Tamam ya. tamamdır bakıyorum şimdi Bu ne lan? Kemal oğlum Kemal oğlum artık petrolüm benden kuyuyu da yaptık. Tarlada çıktı bizim. Bizim tarlada kuyu... Bundan sonra senin petrol var benden bedava. Ağaya beleş. Baba sen Mersin'e gittin bizim tarı ne kurduttun burada? <laughs> şimdi onu anlamadım ben. <gülüyor> <gülüyor> baba burada mısın? Nasıl? Baba. Uyu nasıl? Uyu. Bu, bu ne baba? Uyu iyi mi? Bizim orada çiftlik vardı. Tavuk falan senin eski şey. Oradan mı burası? Baba yok bu Adıyaman'daki tarlalar ya. Adıyaman'daki. Burada ne olmuş? Petrol mü çıkmış ya? İşte artık mazotunuz, benziniz benden başladı. <laughs> <laughs> Lan <şirin> <gülüyor> <o>. <gülüyor> Alo! Mehmet amca sende kurşunsuz 95 var mı kurşunsuz? Evet Hürriyet, çıkaracağım. Baba bu Pesemek İş... onu içmek için soruyor, içmek için. <laughs> kurşunsuz varsa ben 2 bidon alayım ya. <laughs> Bu evde bensin çekiyor da ondan soruyor onu. <laughs> kesmiyor biliyor musun? Bal artık kesmiyor ya. <gülüyor> <gülüyor> Vay be, maşallah. Bu bizimkiler akrabaların toprak mı burası? Evet, evet. Vay maşallah ya. Hayırlı olsun de baba, bizim adımıza da kutla. Arabaya gelir orada fuller gideriz ha. Eee <laughs> <laughs> Ben full be, be, beleşe getirdim zaten. <laughs> Harbiden hayırlı olsun ya. Şu aleti de gerçekten hiç görmedim ha. Böyle oyunlarda falan görüyorduk da bu ne böyle ya? Petrol çekilişi mi bir anda? Petrol Çok çekilişi iyi. ya. <gülüyor> <gülüyor> Maskeli beşler Irak. <gülüyor> <gülüyor> Baba Allah aşkına ne ara gittin de oraya petrol şeyi diktirdiniz de geliyorsun. <laughs> Yalnız bir şey değil mi amca gözlükler de fena. <laughs> <laughs> Yalılmaz ya. Gözlükler de valla Dolce Gabbana Dolce Gabbana Dolce Gabbana diyor ya işte kral burada ya kral adam ya. ne baba ne? Dolce Gabbana Dolce Gabbana İşte Dolce Gabbana Güzel ha şekille Dol giyiniyorsun yemin ediyorum. Dolce Gabbana Dolce Gabbana Amcamız ünlü, artık öyle aynı. Babamız ünlü, artık böyle diyoruz arkadaşlar. Amcamız milyarder, amcamız <laughs> milyarder. Amcamız Baba yeni milyarder. videomu da, yeni videomu da göster. Bak ee göstereceğim, baktıracağım ona, tamam. <laughs> yeni videomu da göster. Oğlum şu duyuyorlar, duyuyorlar çek. seni <laughs> şu an. <laughs> Alo? Ne dedi lan şurada? <laughs> ya nargile çekti de yoksul tuttu o zaman. <laughs> Oğlum kızı başlatma başlatma içmiyordu kız hiç. dur dur daha bekle ya. Rakbalık falan. <laughs> <laughs> Babacım öpüyorum görüşü sıkıldı direkt çıktı ya bir de bu sefer sıkıldım falan da demedi. Hadi görüşürüz Kemalcim iyi yayınlar. Yürüşüm görüşürüz. Bezen petrolün kokusu aldın fullemek için geldin de. İki bidon ayırın iki bidon. Bu da tam adi yemin ediyorum ya tam ya. Lan. Zlatan mı? He. İzliyorum güzel bir yayın olsun böyle nargile izliyorum. Oo tamam. Na Herkese tam merhaba ben Sümeyra Çenet. Ne oluyor lan? Ben 1 milyon Harcim. abone özel. Alo. Oğlum neler attınız lan? 1 milyon abone özel Sümeyra Çenet diyor. He tamam. Yabancıların gözünden Türkiye hakkında 27 inanılmaz gerçek mi? Oo güzel. Hadi görüşürük. Dur alıyor mu zaman videoları? şöyle. Şöyle... kime? Sana baba be. Abi ver <laughs> bakay falık <pahalı>, abi. <laughs> Er gibi